Merhabalar canlarım, hayırlı geceler, mutlu geceler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, günün son açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu açılımımızda her gece yer verdiğimiz gibi aklımdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor demek için bir aradayız. Kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de bu niyetlere dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve bizlerle uyumlanabilmek için bunları tamamen ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Özel danışmanlıklarımızda biliyorsunuz ki tek soru, tek cevap kampanyamız 200 TL'dir. Bakımlarımız ses kaydıyla yapılır. 3-4 dakikalık sorunuza cevap verilir canlarım. Hepsine WhatsApp'tan ulaşabiliyorsunuz. Bir sonraki açılımımızda nasipse yarın sabah 09.00'da sizlerle birlikte olacağız. Evet, bakalım bu geceki harflerimiz neler? İlk harfim Manisa'nın M'si, ikinci harfim Adana'nın A'sı, üçüncü harfim Kastamonu'nun K'si, dördüncü harfim Paris'in P'si, beşinci harfim Fransa'nın F'si, altıncı harfim Jale'nin J'si, yedinci harfim Rize'nin R'si, sekizinci harfim Zonguldak'ın Z'si ve günün son harfi Niğde'nin N'siydi can dostlarım. Evet, bugünün harfleri de bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Bu niye gene aşağıya düştü? Evet. Yorumlara sabitlerseniz göreceğim. Peki aklındaki kişi karşında olsaydı sana ne söylemek isterdi bu gece? Maddi sıkıntılarım var. Bunlarla uğraşıyorum. Seni çok arzuluyorum. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Sana çok aşığım. Ve küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım dedi. Demek ki size küçük küçük yalanlar söyleyen bir aklımızdaki kişi de karşımızda var gibi gözüküyor.
Peki sizlerle bakalım o halde. Bugünkü farkındalık cümleniz beni dinleyen gönül dostuma ne geliyor? Kendinde ve yapabileceklerinde keşfetmen gereken cümlen neymiş? Kendime hiç güvenmediğim bir sürü yanım var. Kendimde eksik gördüğüm, beceremediğim, başaramadığım şeyler. Ancak eksiksiz olmak, tam olmak şart değil biliyorum. Eksiklerimi kabul ettikçe, kusursuz olmaya çalışmadıkça tamamlanıyor ve güçleniyorum dedi. Demek ki kendinizin kusursuz olduğunuzu düşünmeyin. Eksiklerinizin farkına varın ve bu eksiklerinizi kabul ettikçe, tamamlamaya çalıştıkça güçlendiğinin farkına varacaksın dedi can dostum. Peki sizlerle bakalım. Bir de romantik aşk destemiz bizlere bugün ne mesaj veriyor? Kontrollü olmayı bırak dedi ve şöyle der. Akışına bırakıp durumların kendiliğinden ortaya çıkmasına izin ver. Çok da bir şeylere baskı kurup kontrolcü yaklaşma can dostum. Evet. Peki. O halde sizlerle bir bakalım. Aklınızdaki kişi gün sonunda kendini nasıl hissediyor? Neler yaşamış? Gün sonunda onda neler kalmış? Bakalım gün sonunda onda neler kalmış? Bakalım. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişide gün sonunda ne kalmış dediğimizde, bugün neler yapmış ya da dediğimizde, kişinin bağımlı ve bağlı olduğu koşulları varmış. Şimdi bağımlı ve bağlı olduğum koşullarım vardı. Bu koşullarımı aşamıyordum. Bunları ortadan kaldıramıyordum. Bağımlılıklarım vardı, esaretlerim vardı ve bu bende acınacak bir hal yarattı. Yani kendimi şu anda acınacak halde hissediyorum. Öyle bağımlılıklarım ve bağlılıklarım, belki kötü alışkanlıklarım, belki aşamadığım yüklerim. Yani işte kötü alışkanlıkları olabilir, madde bağımlılığı olabilir, cinselliğe bağımlılığı olabilir, aileye bağımlılığı olabilir, paraya bağımlılığı olabilir. Yani kendinize göre alın.
Bunlar onu acınacak bir hale ettiğini, beni gerçekten, gerçekten acınacak bir pozisyona götürdüğünü, şu anda bunları fark ettiğini söylüyor ve kaderinde bir değişiklik istediği bir gün yaşamış bugün. Hani artık bu bağımlılıklarından kurtulmak, bu acınacak halden çıkmak, belki kendi psikolojisini artık düzeltmek, bu olumsuzlukları, bu negatiflikleri, bu kendi bilinmezliklerini bir toparlamak istediği gün yaşamış. Kendini çok yargılamış. Gerçekten şöyle bir kendi hayatına baktığında, kendi yaptıklarına ve yaşadıklarına bugün baktığında kendini gerçekten çok yargıladığını, hani absürt bir durumun içinde olduğunu, yani böyle hani normal bir hayat yaşamıyorum, normal bir durum içerisinde değilim. Oldukça absürt bir şey bu. Ve ben uzaktan baktığımda, kendimi şöyle bir uzaktan gözlemlediğimde ne kadar da garip kaçtığını yeni yeni fark ediyorum. Bu yüzden güçlüyüm. Ama bir tek bu gücümü irademe kullanamıyorum. Herkesin üstünde belki güç gösterisi uyguluyor. Herkese güçlü olduğumu ispatlıyor, gösteriyor. Ama konu kendim geldim mi? Kendime geldim mi? Konu kendimin eksik yanlarına geldim mi? Bu gücü kendimde bulamıyorum ve kendimi bu konuyla ilgili bugün çok fazla gerçekten yargılıyorum dediği bir süreçten geçiyor. Kişi size karşı özellikle bugün çok fazla şehvet ve arzu barındırmış. Size çok çekildiğini, size bir arzu duyduğunu ama duran ve hareketsiz kaldığını söylüyor. Yani bu arzuma ve şehvetime karşılık duran ve hareketsiz bir süreçteyim. Öyle kaldım. Öylece rutinimde, kendi dünyamda bekliyorum. Çünkü bilge olmam gerekiyor. Artık arzularımın ve şehvetimin peşinde koşmamam gerekiyor. Artık bilge, aydın, ne istediğine giden, yolda ilerleyen, kendine yol çizebilen, tutarlı, olgun kararlar alabilen bir kişi olmak istiyorum. Belki bu zamana kadar evet hep şehvetim ve arzumla hareket ettim. Hep işte çıkarlarım ve menfaatlerim doğrultusunda ilerledim. Aşk yoktu veya işte hani aşk vardı belki ama tutarsız davranışlarım vardı. Şehvet ve arzum ne istiyorsa onu yapıyordum. Şimdi işte duran, duraksadığım, hareketsiz bir süreçten geçtiğimin sebebi bu. Kendimi bilge bir kişi haline getiriyorum diyor. Bugün kişi artık hayal aleminden çıkmış. Çünkü hayal aleminde kalmak, gerçeklikten uzak yaşamak kişide ciddi bir boşluk, ciddi bir karanlık ve ciddi bir bilinmezlik yarattığını söylüyor. Bu da önce kendi içinde, daha sonra da kendi dünyasında ciddi kıyametler kopardığını, bu işin böyle yürümeyeceğini, hayal dünyasında her şey mükemmel, her şey güzel ama gerçeklikten bu denli koptukça da hiçbir şeyin yoluna girmeyeceğini fark etmiş gibi gözüküyor. Ve bugünkü son gündemi artık o kendini sabitlediği, Rahatına düşkün tavırlar, rahatına düşkün eylemler. Hani hareket etmeyeyim, aman canım nasıl isterse öyle olsun, aman kaderde kısmette varsa olur, ben hiçbir çaba sarf etmeyeyim, hiçbir emek vermeyeyim dediği. Hayatında her konu onu ciddi bir yıkım evresine, ciddi bir yıkım sürecine sürüklemiş. Ve bu yıkımlardan aslında kendisi de gereken ders almış ve diyor ki artık o kendime sabitlenmiş, durağan, belirsiz, rahatına düşkün, keyfi hareketlerine bir son vermem gerekiyor. Ve bu son verdiğim durumlar ve konular benim gerçekten hani artık hayatımda olumsuz, rahatıma düşkün, hayal halimde yaşadığım o devri kapatarak biraz daha güce gelen, biraz daha kader çarkını, kaderini yeniden inşa eden ve biraz daha bilge bir kişi haline beni getirecek dediği bir günden bugün geçmiş gibi gözüküyor. Peki sizlerle bakalım o halde aklınızdaki kişi bu gece sizinle ilgili hangi düşünceler ve duygulara sahip? Bakalım bu gece size dair hangi duygu ve düşünce içerisinde ilerliyor. Şimdi can dostum, bu geceki duygu ve düşüncelerine baktığımızda bir kere kendini aklınızdaki kişi böyle bir lanetli ve lanetlenmiş hissediyor. Neden? Günah işlemiş. Günaha dair durumlar, dürüst olmadığı durumlar, hata yaptığı, yanlış yaptığı, şeytana uyduğu, günah işlediği durumlar olmuş. Ve bu durumlardan sonra kişi böyle kendini lanetlenmiş hissediyor. Çünkü Hiçbir şekilde hayalini kurduğu, istediği, şu anda hiçbir şey olmuyor. Hani sanki deriz ya böyle bütün aksilikler üst üste mi gelir? Sanki kişinin dünyasında her şey üst üste geliyor ve bir memnuniyetsizlik içerisine girmiş. Eskiden tat aldığı şeyleri yapmıyor, keyif aldığı şeyleri yapmıyor, işlediği günahlar, yaptığı hatalar kendini böyle lanetlenmiş olmasına, onun üzerinde ciddi bir hani baskı uygulamasına sebep olmuş gibi gözüküyor ve diyor ki ben kendimi evet gerçekten sıkıntılı bir süreç içerisinde hissediyorum. Şu anda hiçbir şey tat almıyor, hiçbir şeyden memnun değilim. Bana sunulan fırsatları bile görmüyorum. Keyifsiz ve tatsız olduğum bir süreçten geçiyorum dediği bir düşüncede. Ve kişi bu zamana kadar ilişkisine olsun, hayatının diğer alanlarına olsun o kadar sorumsuz davranmış ki, o kadar sorumluluklarını yerine getirmemiş ki, ya hiç yapmamış üzerine düşen vazifeleri ya da deriz ya iş işten geçtikten sonra işte o zaman yapmış. Bunlar da kişinin kendi dünyasında ve hayatında sürekli felaketler ve sıkıntılar getirmiş. Şu anda sağlıklı düşündüğümde, şu anda bir şeylerle ilgili mantıklı düşündüğümde ben birçok şey kaybetmişim. Birçok şeyin sorumluluğunu üstüme alamamışım ve bunlar da benim hayatımda felaket getirdi. Ve ben artık biraz daha mantıksal yaklaşmalı, olayları mantık çerçevesinde ilerlemeli ve mantıklar çözüm bulmam gereken süreçlere mantıksal ilerlemeliyim dediği bir döngüsü de söz konusu diyebilirim. O yüzden hani artık düşündüğümde daha sağlıklı kararlar verebilmek adı altında hareketler ve eylemsellikler içerisinde bulunmaya çalıştığını söylüyor. Ve bu süreç onun sorumluluklarını bilmesine, hayatındaki bütün felaketleri noktalandırmasına bir adım atacağına inandığı bir düşünceden ilerliyor diyebiliriz. Ve artık kafasına taktığı bu durumlar onun o kadar huzurunu kaçırmış ki, keyifsiz bir hale getirmiş ki. Vicdanım rahat değil, içim rahat değil, kendimi çok huzursuz hissediyorum, acı çekiyorum. Uyuyamıyorum, düşünmekten kafayı yiyecek bir hale geldim. Benim bir yolculuk yapmam lazım. Benim bu ya zihinden uzaklaşmam gerekiyor, ya bir tatile çıkmam gerekiyor. Ya bulunduğum ili, şehri, işi değiştirmem gerekiyor. Bir değişiklik, bir yolculuk, bir seyahat bana çok iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü içimde bulunduğum durumda hiç memnun değilim. Hiç huzurlu değilim ve gerçekten belli edemiyorum belki ama çok fazla acı çekiyorum bu süreçte dedi. Ve o sorumsuzluklarının zaman içinde başına ne kadar da çorap öldüğünü, hatta onun hayatında ne kadar da felaket getirdiğinin farkındalığını görmeye başlamış gibi gözüküyor. Bu gece aptalca ve saçma sebepler yüzünden seninle ilişkimi başlatamadım. Seninle evlilik yolunda ilerleyemedim ya da seninle mevcut evliliğimi toparlayamadım diyor. Kişi aslında sizinle kale gibi sağlam.
Bırakın kendinizin ilişkinizi bitirmenizi, dış etkenlerin bile müdahale edemeyeceği, hiç kimsenin ağzını açıp da bir laf söyleyemeyeceği bir ilişkiyi sizden yaşamak istemiş. Bu ilişkiyi o kadar başlatmak istemiş ki, bu ilişkiyi o kadar ciddi boyuta taşımak istemiş ki, ya da bu ilişkide ciddi boyuta taşındı, evlilikte bir mutluluk istemiş ki, ama aptalca ve saçma durumlar, tavırlar, özellikle kendisinin günah işlediği ve şeytana uyduğu durumlar bir anda sizi pat diye yıkıma sürüklemiş, bir bitişe itmiş gibi gözüküyor. Ve diyor ki düşünüyorum da o kadar güzel bir yuvamız olabilirdi veya o kadar güzel bir yuvamız vardı ki. Sana evlilik teklif edecektim, senden söz nişan yapacaktım. Seninle evlendik belki ama mutlu saadet içerisinde çoluk çocuğa kavuşarak ilerleyecektik. Ve ben her şeyi saçma sapan aptalca tavırlarım yüzünden mahvettim dediği bir düşünceden de geçiyor. Öyle ki bu durumlar kişiyi bu gece oldukça rahatsız etmeye başlamış. Kendimi iyi hissetmiyorum. Kendimi rahatsız edici bir durum ve pozisyon içerisinde hissediyorum. Şeytana uydum, hata yaptım. Sana ihanet ettim, sana aldattım, sana yanlış yaptım dediği süreçleri var. Ve bundan kaynaklı içsel huzurunu tamamen kaybetmiş. Tamamen kendinin artık olumsuzluklarına odaklanmış gibi gözüküyor. Ve kesinlikle artık benim bunlarla ilgili bir çözüm bulmam lazım. Bu süreç bana iyi gelmiyor. Bu süreç beni toparlamıyor. Ve ben kendimi mutsuz hissediyorum. Duygularım olmasına rağmen senin karşına o kadar yanlış ve hatayla geldim ki duygularla hareket edip de duygularımla gelemiyorum bile. Bu gece gerçekten bunun vicdanını yapıyor. Bunun mahcubiyetini yaşıyorum. Çünkü biliyorum ki beni geri çevireceksin. Acaba değil. Bundan eminim ki beni geri çevireceksin, kabul etmeyeceksin. Ben de içimde bulunduğum bu durumun lanetli olduğunu ve beni rahatsız edici bir süreç olduğunu biliyorum dediği bir döngüsü de var can dostlarım. Evet, aklınızdaki kişinin bu geceki duygu ve düşünceleri de bu süreçte böyle ilerlediğini bizlere söylüyor diyebilirim. Bununla beraber bir bakalım günün olumlama cümlesi gönül dostuma neymiş? Ben güzelim oldu. Peki bir tane de meleklerinizden mesaj alalım. Bakalım melekleriniz ne diyecek? İki geldi. Peki iki tane olsun. Bir tanesi der ki bulunmaz fırsat. Önünde önemli kapılar açılıyor. O kapıları açarak ilerle ve bir diğeri alıcılık. Almak için kendine izin ver. Bu ön sezini, enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini artıracaktır dedi. O halde bizler de ne diyoruz? Bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade etti. Bakın canlarım, ilişkinizde enerji yükseltme, kendi dünyanızda yıldız yükseltme, nazar, Üçüncü kişilerle enerji bağı kesme. Aklımdaki kişiyi unutmak istiyorum ama onun enerjisinden çıkamıyorum diyenler. Aklımdaki kişi bana geri dönsün diyor istiyorum diyenler. Evliyim ama eşim eve bağlı değil, evi terk etti diyenler. Bütün işlemlerimiz mevcut. Yorumlarda sabitli bulacağınız WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda tek soru tek cevap 200 TL karşılığında kampanyamız da devam etmektedir. Bakımları ses kaydıyla yapmaktayız. Bir sonraki açılımımız nasipse yarın sabah 09.00'da tekrar sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Sizleri seviyorum. Hepiniz de iyi ki varsınız. Kanalıma, bana göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.